Edin Terzic bugün İstanbul'daydı. Bir takım görüşmeler yaptı Fenerbahçe yöneticilerinden bazılarıyla. Henüz Ali Koç'a kadar iş varmadı, gitmedi. Çünkü niye? Ali Koç'un şu an itibariyle görüşmesi Mourinho ile iplerin kopması anlamına gelir. Dolayısıyla çok gizli bir görüşmeydi bu. Çok özel ve gizli bir görüşmeydi. Yakın bir tarihte, yakın bir zamanda olası bir Mourinho'nun gitmesi durumunda Fenerbahçe'nin başında Edin Terzic'i görme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Onun da buradan haberini, bilgisini vereyim istiyorum. Evet hocam.
İşte böyle 40 bu Edin Terzic 42 yaşlarında zaten. Alman ve Hırvatistan şeyli uyruklu Alman vatandaşı.
Evet, genç.
Ama işte 42 yaşında teknik direktör.
Teknik direktör.
Fenerbahçe gibi camiayı kaldırabilir mi hocam? Ben yani kafamda orada sonuç.
Hocam Dortmund'u falan yani kaldırır. Niye kaldır? Ya bir de şans vermen lazım. Yani niye kaldırmasın hocam? Okan Hoca kaç yaşındaydı geldiğinde Galatasaray'a sanki yani.
Hocam şöyle Hoca <laughs> bizimkiler Mourinho'yu yedi ya.